Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, bugün Diyarbakır'ın sokak lezzetlerini çekmeye devam ediyoruz. Tostçu Özkan Usta'nın yanına geldik.
Özkan Ustamız 1993 yılında seyyar olarak başladığı bu işe şimdi Diyarbakır'da 3 adet şubesiyle hizmetine devam ediyor.
Ustamızın bildiğiniz üzere çok lezzetli tostları var. Çok çeşit çeşit tostlar yiyeceğiz.
İsterseniz gelin sizlerle birlikte güzel bir kahvaltı yapalım. Buyurun.
Buyurun.
Özkan Ustam merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Ustam, YouTube'da çok meşhursun.
Teşekkür ederim.
Milli Yiyici gelmiş, Hatay Sandık İşi gelmiş, tecrübe bizden gelmiş.
Evet.
Buradan da selam olsun onlara.
Çok teşekkür ederim. Ben de onlara selam söylüyorum.
En sonunda biz ustamızı bir ziyaret edelim dedik. Kahvaltıya geldik ustam. Ustam 1993 yılında başlamışsınız.
Evet.
Yani hikayeniz maşallah biz de dinledik.
Bir ömür yani.
Evet, yani bunu bir kez daha bizim takipçilerimiz için nasıl başladı bu iş?
Şimdi o zaman kendi işini nasıl kurayım, nasıl sıfırdan bir girişim yapayım diye yola çıktık.
O zamanlar Diyarbakır'da az mıydı? Böyle hiç yoktu tost.
Hiç yoktu. Yani ekmek arasında tost yoktu.
Yoktu değil mi?
Büfede vardı, kare tostlar var. O uzun süredir vardır.
Kare tost.
Ekmek arasında bu şekildeki tost.
Yani böyle somun ekmek arası.
Evet, tek tostçuyuz. Türkiye'de diyebiliriz yani ben daha başka yerde de görmemiştim. Sadece bunu biz askerde yaptık. Kopyasını getirdik, normal hayatımıza soktuk. Bizim komutanlar işte beni kalktı dedi kantinci olacaksın. Benim bir tane devrem vardı. Onunla beraber işte bu tostu yaptık.
Evet.
Sonra geldik buraya 92-93 süreçleriyle Diyarbakır'da biraz işsizlik sorunu vardı.
Tabii tabii.
Kendi işini nasıl yapacağım, nasıl edeceğim mantığı vardı.
Evet.
Biz de gittik demircide bir tane araba yaptık. Üstüne böyle tezgah aynı bu şekilde tezgahın üstüne yaptık. Sonra kalktık ileriki süreçlerde büyüttük. Büyüttükten sonra tabii ki kendi patentimizi, kendi markamızı aldık.
Özkan Usta markasını aldınız.
Evet. Özkan Usta markası şu anda Doğu ve Güneydoğu'da marka tost, patentli tost bir tek biziz.
Evet.
Ustam bu büyük bir başarı aslında. Hani bu patenti almak.
Evet. Benim kendi patentim var. Mesela sertifikalı tostçu yok. Biz bunun kursunu görmüşüz. Resmi kursunu görmüşüz.
Sertifikalı tost.
Evet. Resmi kursunu da görmüşüz bunu.
Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan direkt ustamızın sertifikası.
Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nda kursunu görmüş. Benim eşimdir. Evet.
Diyarbakır'da 3 şubeniz galiba var şu anda.
3 tane şubemiz var.
İlk şubeniz o ofisteydi değil mi? Hani meşhur yeriniz hala orada var değil mi?
Evet. Hala da orada var. Bir tane de Memoria şubesinin var. Bir de burası var.
Ha, Memorial'de de var.
Aile olarak çalışıyoruz. Hep abi kardeşiz. Başka kimseyi tezgaha sokmuyoruz. Bak personellerimiz bir sürü var. Koymuyoruz. Özkan Usta olarak yerel markadır. Diyarbakır'ın markasıdır. Kendi emeğimizle, çabamızla bugünlere getirmişiz yani.
Evet.
Bize istiyorlar isim hakkını, biz vermiyoruz. Niye güvenmiyoruz? Kalitemizi bozarlar diye.
Yani bayilik isteyenler var o şekilde.
Evet, bayilik ama yakında onun altyapısı hazırlayıp Türkiye geneline açmayı düşünüyoruz.
Yani ustam size askerde bu kantin işini veren komutana da teşekkür ediyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Diyarbakır'a güzel bir katkı sağlamış gerçekten.
Tabii yani.
Çeşitleriniz nelerdir?
Şimdi bizim çeşitlerimiz çoktur hocam.
Böyle
Ekmek arasında Diyarbakır tost çeşitleri yapıyoruz. Diyarbakır tost çeşitleri sucuk kaşar, sucuk yumurta, yumurta kaşar, full karışık, kavurma kaşarı.
Diyarbakır tostu olmasının şeyi ne oluyor?
Onlar Diyarbakır.
Püf noktası.
Diyarbakır tostun ne için oluyor? Ekmek arasında kendi çabamızla yarattığımız bir tost. Yerel bir tost. Yerel tost olduğu için Diyarbakır tostu diyoruz.
Bir de yumurta da var. Genelde batıdaki tostlarda çok böyle yumurta olmuyor.
Yumurta var. Mesela Batı'da bu sonra da yaptılar gerçi. Yemek sepetinde tut, getirinde tut. Bizim kendi web sitemiz var. Yani bütün sosyal medyada kanallar, şu bu her şeyimiz var.
Bu arada adres olarak da
75'te o Luna Park'a geldiğin gibi sola giriyorsun. Çelebi Eser Camisi ile GoPetrol'un arasındayız. Nazım Hikmet Caddesi'ndeyiz ama evet, Gen Kolej'in karşısı.
Gen Koleji'nin karşısı.
Ustam çeşitleriniz yani böyle buraya özgü, meşhur, buraya gelen her zaman bunu yer dediğiniz var mı?
Bizim buraya gelen genelde çeşitimiz full karışık bize ait.
Ne oluyor içinde?
Sucuk, kaşar, yumurta ve pul biberi salça.
Sucuk kaşar mı?
Bir de bizim atomumuz var.
Atom.
Atom mesela bir tek Antep'te yapılıyor. Bizim bu Güneydoğu'da yapılmıyor.
Onun farkı ne diğer tosttan?
Onun farkı mesela sucuk, kaşar, yumurta, sosis, ketçap, mayonez.
Onlar da var.
Buna biraz daha dolu bir tosttur.
Dolu dolu yani.
Daha güzel, lezzetli bir tost.
Bir de ayvalık tostu da yapıyorsun usta.
Ayvalık tostu zaten bölgede bir tek Özkan Usta olarak yapıyor.
Hatta ayvalık ekmeğiyle yapıyorsun.
Ayvalık ekmeği Ayvalık'tan geliyor. Çok güzel bir lezzet de veriyoruz. İçine sucuk, kaşar, sosis, ketçap, mayonez ve Rus salatası giriyor.
Rus salatası da var.
Biraz daha tostla sandviç arasındaki kalan bir tosttur. Ama lezzetli güzel bir tosttur. Bizim burada çok batıda gelen müşterilerimiz vardı. Bunu bize tercih ettiler. Niye Diyarbakır tostu var da niye başka Ayvalık tostu yoktur dediler.
Başka yerlerin
Biz de kalktı buna yola çıkarak ekmeği Ayvalık'tan getiriyoruz. İzmir kumrusu İzmir'den getiriyoruz. Bunları da bizim çeşitlerimize ekledik. Şu anda çok şükür çok iyi bir noktadayız. Satışımız da iyidir. Çabamızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Müşteri memnuniyeti bizim için esastır. Her türlü şikayeti dikkate alıyoruz. Müşteri bizim başımızın tacıdır. Diyarbakır şivesiyle diyebilirim, başımızın gözümüzün üstünde yerleri vardır.
Eyvallah usta.
baş göz üstüne diyorsunuz.
Eyvallah ustam.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür. Çok teşekkür ederim.
Biz bu güzel lezzetleri tatmak da istiyoruz.
O zaman şöyle yapalım Yunus. Ben Ayvalık tostunu gerçekten merak ediyorum. Bir de
Bir Ayvalık tostu size yapalım, bir de atom yapalım.
tamam, bir de atom yapın ustam.
Evet.
Bir de atom alalım.
Evet.
Ben kavurmalı tost da gördüm usta.
Kavurmalı tost da var hocam.
Öyle bir şey de var.
Kavurma kaşar yumurta tostumuz vardır. Çok lezzetli.
Acaba ondan da mı alsak?
Birer tane. Bir ayvalık, bir kavurma kaşar yumurta, bir tane de atom yapalım.
Tamam olur ustam.
Olur mu?
Biz bu lezzetlerin bir tadına bakalım. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Siparişlerimiz geldi. Şimdi ustamız bize nasıl lezzetler hazırlamış? Bakalım, değerlendireceğiz.
Kavurmalı tostumuz var. Meşhur Ayvalık tostu.
Ayvalık tostu var.
Ayvalık tostu. Bir de atom istedik.
Atom tost var. Diyarbakır'da Ayvalık tost yemek ayrıcalık gerçekten. Hani bunu bulmak.
Aynen orijinal Ayvalık ekmeğiyle Rus salatası, her şeyi var içinde.
Ev yapımı oluyor.
Yalnız ustamız Rus salatasını kendisi yapmış.
Aynen kendisi yapıyor, içeride de söyledi ustamız.
Evet, doğru.
O zaman ne yapalım, bekletmeyelim.
Bence öncelikle Ayvalık tostunu beraber yiyelim. Merak ediyorum çünkü. Ben ortadan başlayacağım.
Tabii önce Ayvalık tostundan başlayalım o zaman. Ben de içeceğimi açacağım.
Ben de küçük olanı alayım. Peçete alayım önce. Evet.
Şöyle ortası da bana kaldı, tamam.
<laughs> Evet.
Bu kadar kıtır kıtır ekmeği bulmak gerçekten hani güzel yani, içi dolu dolu.
Şahane gerçekten.
Evet gerçekten.
Çekimlerde zaten ustamız, çekimlerde de gördüğünüz üzere malzemeler kaliteli.
İçi dolu dolu.
Ayvalık usulü kesilmiyormuş bu arada, ustamız öyle dedi.
3 parça.
Malzeme bol olduğu için.
Biz 3 parçaya böldürdük aramızda paylaşalım diye.
Aynen biz burada kestirdik. Aynen. Ama doldur yani.
Ayvalık tostu 22 TL, kavurmalı tost 27 TL, atom tost 25 TL.
25 TL. Vallahi yani ya bu fiyatlar güncellenmiş fiyatlar bu arada.
Bu dolara göre
Yani ustamız yeni güncellemiş. Fiyatlar uygun fiyatlar. Yani başka yerde de yersiniz 17-18 TL ama hani gerçekten orijinal. Yani burada kullanılan malzeme kalitesini bulamazsınız. Burada ortadaki ben alacağım. Tamam, ben alıyorum o zaman.
Aslında ortadan alma derler ama bereketi kaçar derler ama bu defa bu kuralı bozmuş olalım.
Ben de yanındakini alayım.
Ben de bu çıtır olanı alayım.
Ortadakini alama bence. Şu ortadaki daha bol malzemeli.
Bak bu da gayet dolu, etler seçiyor.
Tamam, peki.
Bu arada kavurma Erzincan kavurması.
Görünüyor zaten içinden.
Ustamız özel sipariş ediliyor, getiriyor.
Aynen.
Ekmek Ayvalık'tan, kavurma Erzincan'dan.
Aynen, her şey orijinal yerinden geliyor.
Kavurma gerçekten ben buradayım diyor.
Aynen. Yani ben şu an burada değilim. Erzincan'a gittim.
Erzincan'da yaylalara gittik geldik. Bir şey dikkatimi çekti.
Çok güzel.
Ekmek çok büyük. Özel somun ekmek yapıyor. Normalde daha büyük bir somun. Ucu dışarıda kalıyor. Makine sığmıyor.
Evet evet, sığmıyordu zaten makineye, tost makinesi.
Bu arada izleyicilerimiz ben video çekerken gördüm. Onlar da göreceklerdir. Tost makinesini ne ekmekler sığmıyordu. Gayet büyüktür. Çok doyurucu yani.
Şahane ekmekler çıtır çıtır bu arada, şahane.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Yumurtanın tostta böyle kuru olmasını ben sevmiyorum. Ne çok pişmiş olacak ne de kuru kalacak. Yumurtanın sarı kısmı böyle krem gibi olacak.
Aynen. Aynen. Rafadan böyle biraz.
Ben öyle seviyorum. Yani böyle kuru şey gibi olur ya, çok pişince toz kum gibi olur ya, ben onu istemiyorum, evet.
Aynen, kesinlikle öyle.
Böyle yavaş pişmiş, çok çiğ de kalmayacak.
Rafadan yani biraz. Aynen.
Evet, çok çiğ de kalmayacak aynen.
Aynen. Aynen.
Ben böyle çok güzel ustamız yani çok güzel tutturmuş. Böyle sirkülasyonu bol bir yerde, kalabalık bir yerde bunu tutturmak zor yani.
Yani burada özellikle ustamız şunu dedi. Kırdığım zaman yumurtanın sarısı dağılırsa ben bu yumurtayı bir daha dükkana almam dedi. Dükkanıma sokmam.
Ustamız yumurtasını zaten özel seçiyor.
Tabii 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 tabii. Yani şurup tavuğu deniyor.
Evet.
Yani hızlıca büyüyor tavuklar bir şekilde.
Evet. Aynen öyle. Buraya geldiğinizde gönül rahatlığıyla mutfağı görebilirsiniz.
Bu arada yani çok müşteriler tarafından mutfak çok net bir şekilde görülebiliyor.
Aynen.
Yani o zaman ne yapalım? Atoma geçelim mi?
Atoma geçelim, evet aynen atoma.
Geçelim bence de.
Atomu da merak ediyorum.
Ben bu parçayı alacağım.
Bu defa ortayı ben alayım. Ay ben almak istiyorum.
Hani o parçayı gözüne kestirmiş Murat.
Özellikle ben buraya yakın oturdum.
Ben almak istiyorum.
Buyur, buyurun Bilal.
Bunu almak için.
Ben alamadım.
Buyur, sen de buyur. O zaman favorini söylemediniz hangisi?
Ben bu tostu Ayvalık'tan yemiş biri olaraktan oradaki lezzeti ben burada aldım.
Aynen. Aynen.
Gerçi ben Ayvalık tostu yiyeceğim.
Aynen.
Ben de ayvalık tostu istiyorum. Daha önce gerçek bir ayvalık tostu yemedim ama burada yedim. Çok beğendim. Gerçekten güzel olmuştu.
Özellikle Ayvalık tostun yapılışında gördük mutfakta. Ayvalık tostu birebir aynı.
Ben Rus salatasını bir tosta çok yakıştırdım.
Evet, aynen ev yapımı.
Yani, evet.
Ama sanki benim damak tadıma kavurmalı tost çok uydu. Yani gerçekten şampiyon bu.
Sen zaten Erzincan yaylaya gittin geldin.
Aynen, ben gittim geldim böyle. Kavurmalı benim favorim.
Ama atom tostu da değişmem.
Güzeldi.
Güzel.
Gerçekten güzel, çok güzel gerçekten.
Gerçekten güzeldi.
Evet, yani içi dolu dolu.
Ama Ayvalık tostunu hani Diyarbakır'da her yerde bulamazsınız.
Ama evet bu şekilde aynen. Orijinal yapıyor. O zaman ne yapalım?
Ben orada biraz
Şu anda kavurmalar bizi bekliyor. Biz videoyu kapatalım. Daha sonra devam edelim.
güzel rahat rahat yiyelim.
Rahat rahat.
Aynen.
Siz kanalımıza abone olmayı.
Yorum yapmayı.
Ve takip etmeyi unutmayın.
Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.